Fuar bizim açımızdan çok heyecanlı başladı. Açıkçası Türkiye'de ilk defa bir mobil fuarına katılıyoruz ve beklentilerimizin çok üzerine çıktı. Yurt dışından katılımcılar ve ziyaretçiler vardı. Bunlarla görüşmeler yaptık. Bizim açımızdan iyi ve verimli bir fuar oldu. Diğer taraftan İstanbul'da oluyor olması da bizim açımızdan bir pratiklik sağladı. Biz yurt dışı fuarlara da katılıyoruz ama burada daha geniş bir ekiple katılım sağlayabildik. O nedenle ben fuarı başarılı buldum. Ülkemize de yararlı olmuş olduğunu zannediyorum. Devamını bekliyoruz. Bu fuarda ziyaretçilerimize telekomünikasyon sektöründe ürettiğimiz ürünleri sunuyoruz. Zaten biz telekomünikasyon çözümleri üreten bir firmayız. Yeni ürünümüz de şurada arkamda gördüğünüz Mobile Positioning System dediğimiz bir ürün. Mobil şebeke üzerinden cep telefonlarının veya insanların konumunu saptamaya yarayan bir ürün. Dünyada da çok az sayıda şirket tarafından üretilen bir ürün. İlk defa yerli ve milli olarak biz ürettik. İlgi büyüktü ürünümüze karşı. O açıdan geleceğinin iyi olduğunu düşünüyoruz. Biz 1996 yılında kurulduk. Ben ve arkadaşlarım tarafından kuruldu bu şirket ve o zamandan bu zamana telekomünikasyon sektöründe çalışıyoruz. Yaklaşık 20 ülkede 25 belki daha fazla operatörle çalışıyoruz. Tamamen mobil operatörlere yönelik çözümler üretiyoruz. Orta Doğu, Orta Asya, Uzak Doğu, Latin Amerika bölgelerinde faaliyetlerimiz var. Biz niş alanlarda çözüm üreten bir şirketiz. Yani ana akım büyük üreticilerin yapmadığı veya yapamadığı çözümler üzerine odaklanıyoruz. En büyük avantajımız da teknolojiye çok hakim olmamız nedeniyle çözümleri çok hızlı bir biçimde hayata geçirebiliyor olmamız. Bizim alanımızda çalışan Türkiye'de başka bir şirket yok. Yani bir rakibimiz yok. Rakiplerimizin tamamı yurt dışından ve bizim genç mühendislerle onlara ciddi bir eğitim vererek kadromuza katıyoruz. Bunun sağladığı çok hızlı ürün geliştirme avantajımız var. O nedenle de çalışmış olduğumuz partnerlerle veya müşterilerle çok uzun süreler boyunca çalışmaya devam ediyoruz. Biz dediğim gibi niş alanlara yöneliyoruz. Yani ana büyük üreticilerin dokunmadığı veya boş bıraktığı zor, daha zor alanlar var. Bu alanlar bizim oyun alanımız aslında. Biz oralarda başkalarının yapmadığı, yapamadığı, performans gösteremediği işleri yapıyoruz. O nedenle de Çevik ve yeni teknolojilere çok hızlı ayak uydurabilen bir ekibimiz var. Her şeyimiz bu ekibimiz aslında. Bu ekibimiz sayesinde biz varız ve onlar sayesinde yeni ürünler ortaya çıkartıyoruz.